Haber olmadı. Haberin olmadı. Özür dilerim. Bir ömür uzatmam sebepse bile acem söylese şahap etti. Sebep, sebep, sebep Değer. Yolumuz ayrıdır. Yolumuz ayrıdır. Bağışla Sevinci Seninci kellerim Üzünü görəsən, səsin eşəsən. Bir ömür yaşından görüşməsəydə. Uzaktan seveceğim seni ötüşür günleri hep deremle şey şey ben seni şey bundan bilmeyeceğim Ben bir seveceğim seni Özeceğim bir de her bu sensizliğe İki gün sen ve bir gün sen isiz. Ha? Bir amir, Bir amir Ay benim çiçekim. Ay benim bula. Ay benim şekerim Ay uzaytsam, Gözümü Gönlümde duran sevgilim Bir ömür Uzaktan seveceğim seni Yazacağım gün gibi şehrler sere Duyacağım etrini Seterlerinden Olacak bir şehirdirler Ezberim Kalacak Tarihim esirlerine Bir evər, bu səhifədə sevəcəm səni. Bir evər, bu səhifədə sevəcəm səni. Məllif Arsin. Baba cəşəratə təşəkkür edirəm bu şeirə görə.